Değerli kardeşlerim, yaz bizi neredeyse üç aydan beri sımsıcak esintileriyle ısıtan o yaz sessiz sedasız çekip gidiyor. Birkaç günden beri Ağustos böcekleri adeta veda senfonisi çalmaya başladılar bile. Ağustos biraz da vedasız ayrılıkların ayıdır bizim için. Çünkü ben bizi canı gibi seven anamı bir Ağustos ayında kaybettim. Bu süreçte cemaliyle, kemaliyle kendisine hayran olduğum insan, on bir yıl Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nda birlikte çalıştığımız Cemal Uşak kardeşimizi de bu ayda kaybettik. Aslında yaz bütün güzellikleriyle, erzak vagonları gibi ne varsa getirdi, Allah'ın bereketini, Rabbimizin güzelliğini önümüze serdi. Demek ki mevsimler de bizi seviyorlar ki, bunca günahlarımıza, bunca ihmallerimize, yeryüzünde bunca zulme rağmen aslında mevsimlerle, mevsimlerin getirdikleriyle, çiçeklerin sevgi parıltılarıyla, gülücükleriyle, güneşin etrafındaki o sevgi çizgileriyle, o yine de yağmurun gürültülerle, haykırışlarla, toprakla buluşmasıyla Rabbimiz diyor ki ben sizi unutmuyorum, ben sizi unutmuyorum. Her şeye rağmen. İnsanları aç bırakarak, kadınları, çocukları aç bırakarak, ellerine kelepçe vurarak, üzerlerine bombalar yağdırarak, insanlık bu kadar zulme ortak oluyor iken bile mevsimlerin diliyle Allah bize o kadar rızıklar gönderiyor ki, o gönderiyor ama fakat bazen toprak titriyor bu zulümden. Toprak sarsılıyor. Toprak insanların kendi elleriyle yaptıkları en güvenli binaları başlarına yıkıyor. Bazen ormanlar yangınlarıyla buna isyan ediyor.
Kendilerini adeta yakıyorlar. Hani bir zulüm karşısında, bir adaletsizlik karşısında, bir haksızlık karşısında bazen insanlar üzerine benzin döker ve kendilerini büyükçe bir meydanda yakarlar ya haksızlığa karşı. Ormanlar da adeta kendilerini isyan edercesine yakıyorlar. Ve su, o aziz bildiğimiz su, o kolayca ulaşabildiğimiz su, ama horladığımız su, o da görüyoruz, bakıyoruz ki yavaş yavaş çekilip gidiyor. Ve bir gün insanlar serapların peşinden su, su diye inleyecekler ve ağlayacaklar. Çünkü zulmün abad olduğu bir yerde hiçbir zaman iyilikten ve güzellikten söz edemeyiz. Kainat bizi terbiye ediyor esasında. Rabbimiz bizi terbiye ediyor. Ve bizi yeryüzünde, yeryüzünü cennet kılmanın bir şeklinden bahsediyor. O da sevgidir. Ben yeryüzünü, kainatı bir sevgiyle yarattım diyor. Eğer siz benim dünyamda yer kürede insanca yaşamak istiyorsanız bunun tek bir yolu var. Sevgi devrimi. Bunu gerçekleştireceksiniz. Öyle turuncu devrimler, kadife devrimler, mavi devrimler falan filan değil. Sadece sevgi devrimini gerçekleştireceksiniz. İşte yaz mevsimler bunu gerçekleştiriyor. Bahar bunu gerçekleştiriyor. Siz neden onlara ayak uydurmuyorsunuz? Neden onlar gibi olmuyorsunuz? Neden Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmıyorsunuz? Sevgiyi temel kılan şey, insanı sadece insan olduğu için sevebilmektir. Öldürmek değil, yok etmek değil. Ben yaşıyorum, o yaşamasın değil. Hayır, herkes yaşasın. Bu dünyada herkese yer olsun. Eğer bunu kendimize prensip edinmezsek ve edinemezsek, bir köy haline gelen şu koca dünyada felaketlerin, helaketlerin önü asla alınmayacaktır. Onun için en azından bir grup, en azından bir topluluk bu hedef için çalışmalı. O topluluk bilmeli ki, zaten biliyor ki, evet bu kainat zaten bir sevgi tohumu üzerine yaratılmış. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evvelü mâ halakallahu nuri. İlk yaratılan şey kainatta bir tohum gibi, bir demet ışık gibi benim nurum diyor.
Onun nuru sevgidir. Çünkü o Habibullah'tır. O Allah'ın sevgilisidir. Abdülmecid Han'ın annesi Bezmi Alem Valide Sultan'ın mühründe kazınmış bir söz vardır ya. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Bezmi alem oldu hasıl diyor ya. Bezmi alem oldu hasıl. Şimdi demek ki muhabbetten bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu ve kainat o Allah'ın sevgilisinin yüzü suyu hürmetine yaratıldı. O olmayınca ne hasıl diyor? Muhammed olmayınca mesela öyle bir sevgiden söz edilemez. Mesela bazen insanlar değil mi delicesine aşık olur birbirine. Delicesine sever birbirini. Sonra bir gün gelir mesela o cennet gibi yuva cehenneme dönüşür adeta. Yani ev savaş alanına döner adeta. Neden biliyor musunuz? Çünkü o sevginin içinde olması gereken bir şey olmalı. O yoksa öyle olur. O sevgi Allah rızası için olmalı. O sevgi, o sevginin içinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi olmalı. O zaman sevgi ebedileşir. O zaman sevgi sonsuzlaşır. O zaman sevgi der ki bak bu senin arkadaşın, bu senin refikan, bu senin, bu senin çocukların. Nasıl anne şefkatiyle ve sevgisiyle evladının önünde kendisini paramparça eder, ölüme sürükler, annedir çünkü. İşte aynen öyle de annelerdeki o sevgi, annelerdeki o şefkat insanların arkadaşlarına karşı da olmalı. Ben bu kardeşimle yol yürüyorum demeli. Kader arkadaşıyım demeli. Beraber yürüyorum demeli. Dünyada beraber yürüyeceğiz. Kederi kederimdir, üzüntüsü üzüntümdür, sevinci sevincimdir. Ya ben bu arkadaşımla mahşeri yürüyeceğim. Ben bu arkadaşımla sıra yürüyeceğim. Ben bu arkadaşımla cennete yürüyeceğim demeli. İşte buradan bir sevgi doğar. İşte devrimleri bunlar gerçekleştirir. Yoksa, yoksa dünya bir harabeye döner. Harap turab olur dünya. Onun için sevgi kahramanları kendisini ortaya koymalı. Ama her şeyden önce Rabbini sevmeli. Her şeyden önce peygamberini sevmeli. Her şeyden önce arkadaşlarını sevmeli. Yol arkadaşlarını sevmeli. Ben bunlarla yol yürüyebilirim demeli.
Hani biz örnekler verirken ister istemez asr-ı saadete gidiyoruz ya, gene oraya gideceğiz. Belki bir grup vakti, Medine'de bir akşam vakti, Hazreti Ömer gibi bir insan gönlünden ve ruhundan taşan sevda, sevda buketlerini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sunmak için geliyor, diyor ki ya Resulallah, ben seni çok seviyorum diyor. Nefsimden sonra, kendimden sonra en çok seni seviyorum diyor. Peygamberimiz diyor ki ya Ömer, beni nefsinden de çok sevmedikçe tam iman etmiş olmazsın diyor. Bu nasıl bir merhale ki, bu nasıl bir level atlama ki bir anda birdenbire diyor ki ya Resulallah, ben artık kendimden de çok seviyorum diyor. Şimdi kamil bir imana eriştin ya Ömer diyor. Bir başka sahabi evinde duramıyor. İçindeki ateş onu bırakmıyor ve o da koşarak mescide geliyor. Ya Resulallah diyor, senden ayrı kaldığım anlarda içime, yüreğime bir ateş basıyor, bir kor düşüyor. Seni göresim geliyor ve koşarak yanına geliyorum ve seni görüyorum. O ateşim teskin oluyor. Nasıl bir sahabi ise, Sevban isminde bir sahabi, nasıl bir sahabi ise, neden benim içimde öyle bir şey yok? Neden peygamberimden uzak kaldığım zaman o ateş bende harlanmıyor? Onu ben bilmiyorum ama nasıl bir sahabiyse işte. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ya Resulallah diyor, dünyada bu ateş bizi harladıkça, bu ateş bizi yaktıkça, bu hasret ateşi bizi yaktıkça gelip seni görebiliyoruz ama fakat ahirette senin derecen çok yüksek olacak. Sen başka yerlerde olacaksın. Ben ki sıradan bir insanım. Seni orada göremezsem ben ne yaparım ya Resulallah? Ben hasretimi, hicranımı nasıl gideririm? İşte Sevban'ın o yüreğinden taşan alevler gökleri tutuşturuyor. Göklerin kapılarını açıyor ve gök kapıları açılıyor. Ve gökten melek kanatlarıyla yeryüzüne iniyor. Damla damla bir ayet geliyor. Ve men yuti'illâhe ve rasûl feulâike enemallahu minen nebiyyîne ve sıddîkîn ve şühedâ ve sâlihin ve ulâike rafîkâ. Allah'a ve Resulüne itaat edenler, onlar var ya, onlar ahirette ve dünyada peygamberlerle beraber olacaklar. Onlar şehitlerle beraber olacaklar. Onlar sıddıklarla beraber olacaklar. Onlar Allah'ın salih kullarıyla beraber olacaklar. Ve ulaike rafika. Onlar onların yoldaşlarıdır. Onlar onların arkadaşlarıdır ayeti geliyor.
Ve Peygamberimiz şöyle buyuruyor. El mer'u me'amen ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir ya Sevban. Kişi sevdiğiyle beraberdir ya Sevban. Evet, kişi sevdiğiyle beraberdir. Dünyada kimleri seviyorsa orada onlarla beraber olacak insan. Dünyada neyi seviyorsa orada onlarla beraber olacak insan. Dolayısıyla biz bu örnekleri verirken hep o günlere giderdik değil mi? Gül devrine giderdik. Ama mesela günümüzde yine bir Ağustos ayında kaybettiğimiz bir insan, mesela Van'ın yüksek güvenlikli hapishanesinde işkencelerle, zulümlerle can veren bir profesör Sabri Çolak hocamız orada vefat etti. Yani bu süreçte orada vefat etti. Bu seksene yaklaşmış bir profesör, bir ilim adamı Van zindanlarında can veriyor bu insan. Ve Yunus Serin hocamız Hoca Efendi'yi arıyor. Telefona çıkan kişiye diyor ki Sabri hocamız vefat etmiş, Hoca Efendi'ye bir doktor eşliğinde söyleyin diyor. Hoca Efendi çok seviyordu. O da Hoca Efendi'yi çok seviyordu. Kalbi dayanmaz Hoca Efendi'nin. Hoca Efendi dışarı çıkıyor. Etrafına insanlar toplanıyor. Onların yüzlerine bakıyor. Bir şeylerin olağanüstü bir şeyler olduğunu hissediyor, fark ediyor. Bir şey mi var diyor. Evet efendim. Nedir diyor? Sabri hocamız vefat etmiş. Hoca Efendi kendinden geçiyor. Bayılıp düşüyor. Kendine gelince diyor ki katiller, katiller bir hocamızı da şehit ettiler diyor. Ve ben ancak diyor iki gün sonra telefonum çaldı diyor Yunus Hoca. Arayan Hoca Efendi'ydi. Dedim ki hocam iki günden beri size taziyede bulunmak istiyorum. Ben iki günden beri kendimde değilim Yunus Hoca, ağlıyorum <laughs> dedi. Sabri Hoca ağlıyorum. Hocam Yunus Hoca, Sabri Hoca sizi çok severdi. Ben de onu çok seviyordum. Sağdan soldan arkadaşlar aradılar. Sen Sabri Hoca'nın arkadaşıymışsın, mesai arkadaşı. Ne olur taziyetlerimizi kabul et. Ben de dedim ki ben evet Sabri Hoca kırk beş yıllık arkadaşım. Fakat o Hoca Efendi'yi daha çok seviyordu. Hoca Efendi onu daha çok seviyordu. Siz taziyetlerinizi ona iletin. Biz ona ulaşamayız. Sen söyle. Hocam ben hem kendi adıma hem arkadaşlarım adına Sabri Hocamızın taziyetlerini sizlere iletiyorum.
Sonra Hoca Efendi dedi ki, sizin de başınız sağ olsun. O sizin de arkadaşınızdı. Sizi de çok severdi. Ben dedim ki, hocam bakın buraya. Bu asr-ı saadet esintili söze bir bakın arkadaşlar. Ben dedim ki, hocam yüz tane Sabri Hoca, bin tane Yunus Hoca size feda olsun. Bir, bir korkunç savaşın içerisindeyiz. Uhud gibi, Bedir gibi bir savaşın içerisindeyiz. Neferler ölebilir, şehit olabilir. Ama komutanlar ayakta olmalı. Hocam bizim ömürlerimiz sizin olsun. Siz yeter ki yaşayın. Siz sağ olun. Siz sağlıklı olun. Hoca Efendi dedi ki, Allah size de uzun bereketli ömürler versin. Yunus Bey, ben de çok hastayım. O günleri görebilir miyim? Bilemiyorum. Şimdi bu insan, Van zindanlarında can veren bu insan, yani düşünebiliyor musunuz? Yüz tane Yunus Serin, bin tane Sabri Çolak size feda olsun sözü size neyi hatırlatıyor Allah aşkına? Asrımızda sevilen bir insanı gösteriyor. Çünkü o bizleri gerçekten çok sevdi. Anadolu'yu çok sevdi. Dünyayı çok sevdi. İnsanları çok sevdi. Sadece insanlara insan olduğu için insanca davranın, sevgiyle davranın dedi bize. Ufuklarımızı açtı. Sevgi kapılarını açtı. Bir sevgi medeniyeti kurdu. Ve bir gün zalimlerin yok ettiği, mahvettiği, perişan ettiği o harabelerin, o yıkıkların arasından pırıl pırıl, tertemiz bir nesil yürüyerek gelecek. İşte o nesil sevgi nesli olacak. O nesil diriliş nesli olacak. Çünkü asr-ı saadetin örneklerini biz günümüzde yaşıyoruz. Evet, yaz sessiz sedasız çekip gidiyor. Ama ve lakin Allah'ın nimetleri bizi okşuyor. Çiçekler sevgi gülücükleri gönderiyor. Güneşin etrafında sevgiden çizgiler oluşuyor. Yağmur sevgiyle yeryüzüne dökülüyor. Evet, her şey bir sevgiyle mayalanan kainatta her şey sevgi diye haykırıyor. Sevginin hakim olduğu bir dünyada asla düşmanlık olmaz.